Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi dışarı çıktık.
Yeni camiye gidiyoruz.
Evet.
Buraya yeni cami açmışlar.
Evet.
Yapmışlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yeni camiye geldik.
Aynen.
Camiyi size göstereceğiz.
Şimdi ilerliyoruz. Gidiyoruz, caminin içine giriyoruz.
Tanıtacağız. Evet, şimdi caminin içine de gideceğiz. Dualar okunuyor.
Aynen.
Camimiz çok büyük ve çok güzel.
Aynen. Ben çok sevdim.
Düşersin kızım.
Düşmem.
Caminin etrafına bir de e, çarşı bir küçük, küçük bir yer kurulmuş. Onu da gezeceğiz inşallah sizin için.
Şurada su var arkadaşlar. Bir de şurada en güzel bir şey var. Oranın da ışığı yanıyor. Herkes biz her,
Ama buradan giriş var mıymış? Işıklar. Buradan giriş yokmuş. Buradan giriş kapatmış.
herkes buraya gelmiş.
Evet, bütün Gaziantep burada neredeyse.
Şimdi ilerliyoruz. Toz duman.
Evet, motor geçti.
Ne girdi?
Öf. Burası tramvay yolumuz. Tramvay da geliyor şu an bir tane.
Aynen.
Bu yolları henüz tam yapmamışlar.
Arkadaşlar tramvay geliyor. Bu arada arkadaşlar tacım güzel mi? Ben çok sevdim. An annemle babam aldılar bana. Anne nereden aldın, almıştınız?
Züccaciye'den sanırım.
Yok, pazarcıdan almıştınız herhalde.
Olabilir, tam hatırlayamadım. Evet, geldik.
Ben hatırlıyordum da ama adını nerede? Adını
Oo, çok kalabalık.
tramvayımız gitti. Tramvayı kaçırdık.
Hava da çok güzel olunca insanlar dışarı dökülmüş. Caminin hemen önüne.
Turuncu mavi ne var
Bakarız şimdi kızım. Oo, neler satılıyormuş. Döner bile varmış.
Hmm.
Burada hep yemek yerleri varmış. Biz iftardan sonra geldik ama yine de çok kalabalık. Ne tarafa gidiyoruz? Paslanmış. Yemek bölümü bitti. Tatlı bölümüne geçtik. Ada nerede? Evet.
Evet, yardımcı olun efendim, hoş geldiniz. Evet, sıcaklar burada. Et döner, tavuk döner, bu da bir yere baş döner. Tatlımıza yiyiniz, kendinize yiyiniz, buyurun. Geliniz.
Burada da yine butik tatlılar varmış. Evet, çarşımız bu kadar. Camimizin içine girelim mi? Giremiyoruz, çok kalabalık. Tam teravihin dağılma saatine gelmişiz.
Ve tabii ki Antep'in olmazsa olmaz meyancıları, yani meyan şerbetçileri. Evet, sonunda girebildik. Şu taraftan gidelim bakalım geçiş var mı? Biz de bilmiyoruz, ilk defa geldik. Efendim kızım. Buradan geçiş var mı da? O o o. Bakalım kızım, şuradan geçiş var bence. Geç. Evet, küçücük bir geçiş bulduk. Geç. Evet. Girdik, şükürler olsun. Karanlık tabii. Şöyle hemen bir çekelim.
Ama kapılar kapalı.
Çıkacağız hemen. Evet, ne aldık arkadaşlar? Bakın. <laughs> Evet, biz hala geziyoruz.
Buyurun, sıcak sıcak buyurun.
Biz de elmalı şeker aldık. Isıramıyormuş babası.
Anne bak bu, bu da kapalı.
Evet, çarşıda her türlü hediyelik eşya bulunuyor. Evet arkadaşlar, biz hala dışarıdayız. Parka geldik şimdi de. Ada Hanım salıncakta sallanıyor.
Ama ben çarptım.
Ama sen çarparsın.
Ama ben anne şu parkı da göster, çok güzel.
Evet, çok güzel bir parka geldik. Caminin hemen arkasında.
Ama salonda çok güzel.
Bu salıncak şu bizim e, kaydırağımıza benzemiyor mu? Uçaklı kaydırak.
Evet aynısı.
Bizim de öyle parkımızda uçaklı park var.
Evet aynısı.
Ama e, kaydırakların renkleri farklı. Değil mi anne?
Evet.
Var da bizim
Gel seni de sallayalım. Şu ikiliye binseniz nasıl olur? Orada ikili salıncak var.
anne çok güzel.
Gel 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 gel. Koşalım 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 koşalım. Gel gel ikili salıncağa bineceğiz. Bak burada var, burada var. Koş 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 koş.
Anne ben de sen kırmızıya bin. Ben yeşile binerim.
Tamam otur hadi otur. Hemen ağlıyorsun her şeye. Evet.
Hadi. Çok hızlı salla. Dünyalar kadar. Dünyalara çıkmak istiyorum.
Dünyalar kadar nasıl sallayayım? Hoppala.
Anne benim de dünyalar kadar.
İkinizi de sallıyorum.
Gıdıklanıyor sallanınca.
<laughs>
Öne gidince, arkaya gidince sallanıyor. Gıdıklanmıyor.
Dünyalar kadar sallıyorum seni. Dünyalar kadar.
Em, karnım gıdıklanıyor.
Ama bu salıncak yamuluyor.
E benimki de yapılıyor.
Ama bu çok yamuldu. Hoppala. Boyunuz uzamış artık, ayağınız yere değiyor.
Benimki de değmiyor. Yere. Hani ama o, o onun boyu küçük. Onda değer benim ayağım yere. Ama bunda değmez, bunun boyu kısa değil çünkü.
Bir de siz önden çekim arkadaşlar.
Anne! Anne!
Buradayım, buradayım. Sakin olun, sakin olun. Aa!
Anne! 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 Anne!
Al bakalım.
Tuttum.
Aa, ama sen oyun yapıyorsun şapşik.
Şapşik sensin.
Ben de sana vermem.
Anne.
Aa. <laughs> Alamazsın.
Takacağım. Takacağım.
Al hadi al.
Anne sen.
Ama yeter.
Ama komik.
Ben büyük sanacağım.
Bu küçük yaramazlık yapıyor. Hep ağlıyor. Hep ağlıyor arkadaşlar.
Ama ben büyük istiyorum.
Uçuyorsun, uçuyorsun şu anda.
Ama ben büyük istiyorum. Buna mı bineceğim? Evet. Tamam ya.
Büyük hangisi?
Anne. Bunu istiyorum. İyi tamam.
İkisi aynı değil mi arkadaşlar?
Evet. Gel anne. Dur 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 dur.
Bu ne?
Değil mi?
Oo.
E, anne ben ağırlık çoktum. Ben anne.
Çok güzelmiş.
Aa, biraz beni yukarıda tutun. Şurada salıncak geldi.
Hadi kay. Aa, ne yapıyorsunuz?
Orada bekle.
Hadi kayın artık oğlum, düşersin. Kay hadi kay. Kaan. Hadi gidiyoruz artık hadi. Hadi sen de kay. Atamıyor.
Hayır. Bitti. Bizi çağırıyor.
Kızım yeter artık.
Hayır, yeter değil.
Aa, çılgın şey. Oğlum düşeceksin. Hadi kay gidelim artık.
Hayır. Anne.
Aha kaydı. Evet hadi gidelim artık. Robottan mı sallayayım? Tamam hadi son ona da spinin. Ondan sonra gidiyoruz artık. Çünkü yarın okul var. Evet o çok güzeldi. Onu ben de çok sevdim. Gel bir de seni robottan sallayayım. Robot dediğimiz bu arkadaşlar. Evimizde bir sürü salıncak var ama hala dışarıdaki salıncaklara bayılıyoruz. Evdeki salıncağımızı asla bilmiyoruz. Gel otur bakayım.
Anne yenge şey var.
Evet.
Pilotu da çek. Anne.
Neyi çekeyim?
Bunu da çek.
Çektim, onu da çektim. Robotu da çekiyorum. Hasan Kaan robotla sallanıyor. Parkta neredeyse kimse kalmadı çünkü saat çok geç oldu. Manzaramız çok güzel yalnız, cami.
Hava bugün karanlık oldu.
Evet, çünkü akşam oldu. Ve biz kaç saattir dışarıdayız. Yeterli mi? Bu salıncak da yamuldu.
Ne ya?
Önden çekeyim mi seni? Robotla beraber çekiyorum. Oo, çok güzel görünüyorsun. Onunla ikinizi çekiyorum. Hadi arkadaşlara bay bay de.
Bak bak.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.